Uf kaka. Kıpkır yani öyle değil Uf kaka. Ne mi? Uf kaka. O zaman ben mektepte midar valiyen ne kendini yeni mektebe verecek valiyen vay! Kıpkır yani kaçan kadar kaç, tık top papıcı öyle dedim ben sana. Uf kaka. Kaka kaka olmaz öyle dedim. Telefonu çık, demeyelim. Çıktı. Yürü. Salam yolluş mu oğlum? Salam. Menşul oğlumu ne mi içeceğim tamam. öyle muhtemelen? Sizin bilim tamam. merkezinde katı Bize bor kömek edäýin senäç. Bolýa. Bizde bir näçe ugurlar bar. Sen hem bilen gatlanýa? Ay şu lahi satnaň gatlanýan o. Bize haýfur şolam bolýa. Bolýa. Sen hadym näme? Haqan. Bolýa haqan. Onu sen bugün beherde kalp, kalkın varsa uğradalı. Seni varsa şuan ki ehli kapakları aylay. Böyle mi? Hı

Sen <Universe> ne de yür. Yür, yür, yür. Hakan, играем. Yine de hareket mi? Bak. Ben Hurra! İm Kuş da Hurra! etmem. Var. Menü Sonra o var ya Ha O. Yürü. Berekella, berekella, berekella. Salam oğlum. Hava Salam oğlum. iyi indim diye. Sen şu an kaysa pahalı Ara kesme. Hey, vay! Ne hemen ara kesme bu? Ben ara kesmem, baylanım. Vaktin mi lan bu kızına? Şu mutlayan hakan. Sen şu ki ehli tabaklara yazırlım. O ne heyri? Devam ara kesme, tapakla arasında oluyor. Uff! Bakın, bu mutlu! Kani? Kim ta politsiya olur? Kim ta yin? Hakan? gelin sen? Hakan, sana diye. Vay, kim lan? Hakan, gelin <en> dost kaçık. Uf. <laughs> Hakan, hani ödün Hakan'la İngilizce burun ver. Hello, my name is Hakan. I'm from Ashgabat. I'm nine years old. I love my family and friends. I like studying and learning to dünya. <laughs> Oho, oh, Hakan, berekella başlıp geçer yerine. Olu, olu, hem kitaplarına gelin ayda. Olu. Ha, o çağırlar. Enne dostlar kalkın çıkıyor mesela çözmeni. Ne çıkıyor, men, men. Oho, Hakan, gelin. Hakan, böyle mi? Geçer yerine. mi? Beşlik. Wow. İndi orta Kuştum tertip düzgünleri bu arada aydık verelim. Kim Kuştum düzgünlerini doğru düşündürüp bilecek? Oli oli, yeni de orada. Böyle. Böyle böyle ne yapacağım? Oho, Hakan, kan mi? Kuştun düzgünleri.

Olu, ya haydi kitap ile <laughs> <laughs> mi vurdun ay. Demek ertekaderle öz kelleğine nömer kim ne mangosu ikini koyun. Ne sana? Ne sana? Bana ikini koyarım için. Bu da kahkama satan için. Hadi boynumu alacaklayın. Ben. Malim <laughs> beni bağış lan. Ne mi lan be? da otomu de ben çizim, Beni bağış Ne mi? Erterim öğrenme okula kalkan ölen gel. Zat çık. <laughs> Ay indi ne mi? Barladı boynum alma. Boynum alma. т sен таңалrтың shонi erha ko'rdim бол бол, э voy муалим to'g'ri aydiптi корqуну оshо көрiar б бул булбул si mdim ay Hakan, Lens Berdi giden otuyorsun. İş, Lehane. Min tayin ne, min ayağ mağriya. Ne mi? E, her giden şey diye, yani. sanki yem yüz saniyelik. Ee, şu bereke de ne diyor? <laughs> Hakan, hane de ne işin? Min <laughs> tayin <laughs> ne? Onu sana ikilik. <gülüyor> <gülüyor> Ikeleci, Ikeleci, Ikeleci. Ikeleci, Ikeleci. Ikeleci. Hakan, i̇kilik, ikilik, ikilik, ikilik. Hakan, bu niye mi oluyor? Bu ne ikilik? er odida qayaqing bilan ket yo'q yo'q qayo'im aytma yo'q qayoqing bilan ket ke kli k o'g'lim buni i senме o'g'limда алindi qaqa оғылым, senin o'g'liң qaqa каa каa Оғылым! o'g'lim o'lim tur düşüş. Oh. Yatay oğlum, gel yatın. Yok abla, mesaj bakmam okuyacak. Bormazı seni okuyasa alırlar. Senin oğlum değerli yerdin. Hem ileri minisim de Yönü bu vakit oğlum. Yatma dinle. Yok kanka, beni klikçi bulacak değil. Malim, ben tayin. İne malim yatadın Hani göreyim? Oy malı, dis, berekella. Bir Be sana. wow. Abi. Malum şu kere gidemene de mi? Hani gel ola Hakan. Aha. Bereke Hakan. Kuhun sana asrik. Ona kem be adam sunnol Ooo! Hakan. Hakan. Et bilyen eken Salam olim. Gel Hakan. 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 ertirin ölümünü kakın ulanir. Ne mi? Yere kakın bilmen mi? Düşünmedim. İki de kalsamam kakın beli, beş de kalsamam kakın gelmen mi? Kakın, en atalar öl çağılır vardı, hemme kadar bilmeli. İki de kalmak bu kok der, beş de kalmak bu kok der, beş de kalmak bu kok der, beş de kalmak bu kok der, da kalkın vermeli. Hava, onunla da kalkın vermeli. Kakam açıyorken. Min olsa bir tane uykundan arttı. Tüveyyem ikinci sapar sapağı giyecek alınız. Kaçan vaktinde geliyiniz. Öğüşünem etmezsiniz. Kaçan vaktinde geliyiniz he? Bana can geli. Hever geliyiniz. Yöre hiç yırtlı değil mi? Düştüklü mü? Oya. Yürü kaçalıyım. Bon mesela ben yarın akşam acayip insanlar. Alo, hafif mi? Kaçan ne? Çınlanan kuplu. SMS. Hani? Doğuş kadar akı mesajları çözüm. Sonra kapatçılar. Bu da sana ne edip çocuk? Yok tak da var öyle. Tak, el adın sahibi. Ne hakan? Ha, kapıyı aç. Hi. Şunu da açılma da. SMS. Hani? Dost kadar kamu ne doğru? Ay gitti sana kitabı. Şunu yaptın çıkarttır sağ. Kapıyı aç. Kapı açılıyor. Boluyor bu arada qurtbun. SMS? Hani? İn gör maşq qatıp onun yumşloyi yer ne terdir. İne gordo motel? Kim aytdım de yapsıdı. Nä xelir? Kolosman binə tap qıp qav oğlum. Bunağa toğraydınız. Aha, əgər də xalqım öýde oýun oýnasa, öýüşler etmese, size hem şeýle. Ýagny otawanyň gatnaşygyny gorun. Bu maça gatnaşmaly, sen oglum köp-köp. Onda näme? Üstünlik size. Minnet darma oglum, köp-köp sag bolun. Reň bu dünýä bilen merkezinde şeýle mämnun bady gatnaşy. Sen saýlanma gatnaşygyny ýan bolun. Sag bolun. Sag köp-köp. Ýaman içip Qızıqlı sapaq qolasat da. Hakan, ne qızıqlı sapaqla yerdə vadın diyen? Bunu bu dümmə aqıllı dömmə. Eğer şuna bassan, biz barmaliyemizdə bol yaz. Hananı bile basan, biz ee qızıqlı sapaqlın bari yerine qorqız. Sirep Hakan, renkli dünya bilim merkezi, gidelim mi? Yür. Gireli. Yur. Düşünün ödmü çağalar? Gelin geçin çağalar. Çağalar iyidimden kaytalan. Ma. Ma. Ece. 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 Ma. Ma. At. At. Hakan kaytala. Ma. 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 Hakan sen şu at atın moyumun qoldugunu sapam qızıq lekin inne kere çağlar <laughs> bun biz ulitka qayasa yaq yani bank qulof qayasa onu ilk etmemiz ön örtü şulara şari karla getirdik ondan sonra şeydi, deyip ikkavöl bu böyle bir de aşağı nakı ulitkamdan durmal yeri. Ya samana başlaya. Edilmen edyan hareketim ya dogam etti açalar. Moyim, kiram kaçalar çöp Elbette peitaly, chağalarym neyresin rahatlandyryr, ukyp basharlanygyny össtirýär, durmuşawalon hogo snartdyr. Eger sen <imitation> elingdäki şekilim haq ajaýyp bir eser bolşy ýaly. Ai men nä äbolan o? Bolya bolya, sen ulgaparyň şekilini äpderdin. Min maça molynyň şekilini görýän, sapdan gowy ýetdi. Hanynä şu çagalaryň Olu, çekiliyem mi? Aha. A sen ulanında ne yapayım olmak istiyem? Min ulanım da. Uzin, oğudan, haraç kolman sen, şu alttan bedenine seyret, gimnastikler meşgulansan, onda ulanı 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 Molim, yang sen hereketleri molim donan şalt molim, molim sana ne mi Molim bana, kim nasıl kala meşgul o oğudan olursun dedi, hem de bedelen sağdın olursun dedi. Haa, şey deysene, amin olsa, hazır hereketler etmesin, ikilip koyun dedim, kayıttım. ini bu mekteb men arzuimdagi mekteb hova muallimlarimizni ovorib tashladi yana yanglishib shu dumanni basayma bo'lmasa yana yuruk qiz'inch sabaqda o'laz aha hashu oayinduma yotib bo'ldim ereklenme Hemme agataşırda görnü Pa Pa ka Sen meni ag turmadumay Öni hiçme okaym axan Alo sana Sen geyib gableli töwelenem Täbiyela aya vavadan inglis dili gürleş kitaby soraptır Beni hiç ama kaymasın. Hani Hakan? Belki sana ben koymayalım derler. Ayaz baba salam. Sen yoğum men şonu da meryan. <laughs> Mağın illiğin ardı ve diyan masini, telefonu ya da başka kımmat bahali soğudu gerek değil. Yönü ecemmüle kakam soğuşmasındır. Kakam kain işleyer. Men onun günün doğamını görmeyen vaktlamam kain. Ecem hem o giç geliyen çün da mağa uakayı gariyar. Xaiş ediyan. Kakam ile ecem bağıtlı borfunlar. Men senden bezin maşkalamazın ağzı bir bol mağını edileyen. Dine kakam. Onu bıgatlam hemmesin sen kalkan bilmeli. Malim kalam. Kalam. Siz şu hati hükmanı kılmalı. Hakan başka çağılır, yal gımmat bakal soğut geyli, durmuşun in vacip soğudu nargın ediptir. Öydeki yağdaylar olsa, çağılın psikkasına ergüt teyfir ege. Muna yol vermem. Olum başka çağılır, yal çağı arduğunu etmeni münafik.

Ayaz var. Ben sana ne yani şokatımdan son kalkan bile Ecem Bağıtlı. Ben dünya sana minnettarlık bildiriyorum. Atay wow. min hmm. <laughs> iPhone 17 Pro verey. Wow. ben ben Hakan! Hadi ben sana 17 Pro orka TikTok'ta program şeydi patın sevilen iPhone 6. Yani ben bu kadın naamra geçmedi. İngilizce, PlayStation diye melekenim. ediyim.